Oruç tutmak saçma bir şey mi? Biz Rabbimiz Allah emrediyor diye hiçbir sebebi olmasa da bu ibadeti yaparız. Ama dışarıdan bakınca şöyle gören ve söyleyenler var. Ya bu nasıl yaratıcı ki kullarının aç kalması hoşuna gidiyor. Çok akıllı geçinirler. Halbuki bu basit problemi bile çözememişler. Arkadaşlar, oruç tutmak aç kalmak değildir. E zaten sahura kalkmak, yemek ibadettir, teşvik edilmiştir. Sahurda da iyice yiyen bir insan gün boyu kolay kolay acıkmaz zaten. Oruç insanın kendisini mahrum etmesidir. Hiçbir engelleyici unsur yokken, bir şeyi yapabilecekken yapmamasıdır. Kendisini alıkoymasıdır. İnsanın en sevdiği varlığa karşı kendisini ispat etmesinin iki yolu vardır. Birincisi en değerli şeyi feda etmesi, ikincisi en değerli şeyden vazgeçmesi. Bakın mesela İslam'da en büyük ibadet nedir? Cihattır. Cihat Allah yolunda canını feda etmektir. Ötesi var mı? Canını veriyorsun. Cihat o yüzden çok değerli. Diğeri ise canının çektiği, istediği şeylerden uzak durmak. Bu çok büyük meseledir. Mesela bakın, canınız bir yemek çekiyor. Onu yapmak için saatlerce uğraşıyorsunuz. Sonra beş dakikada bitiriyorsunuz. beş dakikada biteceğini bildiğiniz halde saatlerce uğraşmayı göze alıyorsunuz. Neden? Canınız çekti çünkü karşı koyamıyorsunuz. Veya işte onu yemek için, tadına bakmak için kilometrelerce gidiyorsunuz. Onun uğrunda bir uğraş veriyorsunuz. Yani arkadaşlar, bu iki şey, canını feda etmek ve canının çektiği şeylerden feragat etmek adanmışlığı gösteriyor. Birinde canını veriyorsun, canını feda ediyorsun. Diğerinde ise canının çektiği şeyi yapmıyorsun. Niye? Çünkü kendini adadığını gösteriyorsun. Allah'ın yoluna, Allah'ın emrine kendini, canını, nefsini feda ettiğini gösteriyorsun. Evet, nasıl ki canını feda etmek kendini adamanın son noktasıysa yemek içmek gibi şeyleri bırakarak aç kalmak da bir adanmışlıktır. Bakın mesela açlık grevi, açlık orucu diye bir şey vardır. Hatta ölüm orucu vardır. Nedir bu? Kendisine haksızlık yapıldığını düşünen ve davasına samimiyetini göstermek isteyen kişiler açlık grevine başlarlar. Özellikle siyasi suçlular. Mesela Türkiye'de Nazım Hikmet, Deniz Gezmiş gibi kimseler de açlık grevi yapmış. Yine bin dokuz yüz seksen ikide Diyarbakır cezaevinde tutuklu olan P K K'nın kurucularından Kemal Pir ve arkadaşları ölüm orucu tutuyorlarmış. elli beşinci gününde ölmüşler. Gebersinler. Ama bak, adam batıl davasına bağlılığını nasıl gösteriyor? Ölüm orucuyla. Aç kalarak, susuz kalarak, güçsüz düşeceğini bildiği halde, hatta belki öleceğini bildiği halde her şeyi göze alarak. İşte bizim açımızdan da Allah'a, yaratıcımıza, Rabbimize adanmışlığımızı göstermenin bir yoludur oruç. Bir de şunu düşünün, bütün ümmet olarak aynı şekilde kendimizi Allah'a adıyoruz. Aynı amaç doğrultusunda. Devasa bir toplumsal hareket, büyük ama sessiz bir aksiyon. Ya o da belli bir vakit. Sahurda yiyorsun, akşam açıyorsun. Allahu Teala bunu bile bağlılığın, sevginin, adanmışlığın göstergesi olarak kabul ediyor. Tabi bunun yanında arkadaşlar beden içinde sayılamayacak faydası, cabası. Bilim de bunu tasdikliyor. Yani bilime tapan bir kitle var ya arkadaşlar, bilim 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 diyorlar. Tespit edilen orucun faydalarını görüp aslında bir düşünmeleri lazım. He, onlar da ne yapıyorlar? Diyet. Diyet yapıyorlar. Allahu Teala kendisi için oruç tutmamızı istiyor ama o bile bize fayda sağlıyor. Nasıl saçma bir şey olsun ki? Hiçbir şey olmasa bedene faydasını bilen aklı başında bir insanın bu ibadete saçma demesi mümkün değildir arkadaşlar.